Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Nod-Krai'ye geçmeden önce hikayesel olarak bilmemiz gerekenleri veya bildiğimiz detayları anlatıyor olacağım. Hikayeyi seven ve takip eden bir oyuncu olarak ilgimi çeken birçok detay var. Umarım sizler için de hikaye üzerinde rehber tadında bir yandan da dinlemesi keyifli bir video olacaktır diye ümit ediyorum. Bu tarz hikaye videoları için kanalıma abone olabilirsiniz. Girişi çok da uzun tutmayalım. O halde Nod-Krai'nin hikayesine yavaştan geçelim. İlk isyanın izlerini taşıyan yer, Ay Tanrıçası'nın ışığının hükmettiği dönemlerde Teyvat en saf ve güzel ışıklarından birine sahip. İlk Melek ve Voyager'ın beklenmedik aşkıyla beraber kader trajik bir şekilde değişmiş ve yıkımı getirmişti. Yıkımla beraber üç ayda bu kaderin sonuçlarını hissetmişti. Tek tek gökten yok olmuşlardı. İlk meleğin işlediği günah gökyüzündeki her şeyi değiştirmiş, yeni bir sayfayı aralamıştı. Ay'a inanan, tapan canlılar geride kalmış, altın şehrin Celestia tarafından yok edilmesiyle tarihe dönüşmüşlerdi. Ancak hayat her zaman farklı bir plana sahiptir. Birçok şey tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş olsa da Ay'a inanan Donuk Ay'ın çocukları gelecekte onları yeni bir ayın doğuşunu beklediğini biliyorlardı. Atalarının inançlarını taşıyan torunlar bu bekleyişi devam ettirmiş ve bir an bile olsun tereddüt etmemişler. Teyvat'ın kaderi ne yazık ki karanlık bir boşluk. Kaderi tanrılar bile kolay kolay değiştiremez. Bu kötü sonu değiştirmek için kudreti en yüksek olanların bile çok az bir şansı vardır. Fakat umut bu topraklara can veren su. Ayın çocukları bu inançlar ritüellerini devam ettirmiş, yeni bir ayın doğuşu için umut dolu gözlerle beklemişlerdi. Teyvat'ın sahibi göksel ilkelerden uzakta, sahte tanrıların gölgelerinin karşısında. Vakit geldi çattı. Yeni bir ay doğmak üzere bu kişi bizlerin Columbina olarak bildiği melek tasvirine sahip olan kişi. Hakkında birçok söylentinin olduğu, lakin kim olduğunu halen daha bilemediğimiz gizemli karakterimiz. Nod-Krai, Teyvat için bir eşik ve kader denilen yolda büyük bir ayrım. Çünkü yeni bir tanrının doğuşuna tanıklık ediyor olacağız. Ve kendi toprakları içerisinde göksel ilkeler haricinde bir kudrete tapan inanan toplulukla beraber ilerleyeceğiz. Bu konu göründüğünden daha derin. Çünkü bir kelepçe, bir gözetleme aleti olarak anlattığım o Vision'lar bile Nod-Krai'de hükme sahip değiller. Nod-Krai'lilerin elde ettikleri Vision'lar göksel ilkelere değil, ay tanrıçasına bağlıdır ve kullandıkları element türü buna göre değişiktir. Ay yüklü tepkimelerin sebebi aslında buna dayanır. Nod-Krai Vision'ları birer kelepçe veya gözetleme aleti değil, şu an Teyvat'ta bulunan en saf element türünü aktarmak için kullanılan bir katalizör. Eğer ki bu özel Vision'lar Ay Tanrıçasının kendisinden bu gücü alıyorlarsa, Columbina dönüşümünü tamamladığında Nod-Krai'li olan herkes farklı bir seviyeye çıkacaktır. Bu durumda Arkonluk tahtlarının otoritesinin sallandığını dahi görebiliriz. Yine de unutmamak gerek, tarih tekerrürden ibaret. Bu topraklar ilk isyana ev sahipliği yapmışlar ve ne yazık ki karşılığı yıkım ve ölüm olmuş. Şimdi bir kez daha ay tekrardan doğmak üzere ve gidişata baktığımızda bir kez daha isyan yakarışları sahte gökyüzünü hedef alacak. Bizler için önemli soru, tarih tekerrür mü edecek yoksa Teyvat'ın kaderi o düşük ihtimale rağmen değişecek mi? Herkes bu hikayede yerini alıp kendi planını uygulamaya çalışıyor. Hatta Fatui bile. Normalde Columbina Fatui üyesi olsa da son gelen trailerlarda sanki Fatui'ye sırt çevirmiş gibi bir durum olduğunu görüyoruz. Bana soracak olursanız bu doğal.
Çünkü Columbina bu kaderin kapısını aralayacak anahtar ise kendisini kullandırtmaması gerekir. Buradaki detay Fatui ve Çariçe'ye bağlanıyor. Belki de Çariçe hakkındaki Nibelung'u canlandırıp Celestia'ya karşı koymak istiyor tahminim yanlıştır. Çünkü şu anki gelişmelerle beraber isteği Nibelung değil de Columbina bile olabilir. Son kısımlarda hikayenin gidişatına dair yorumlarımı eklemek isterim. Muhtemelen ilk defa Traveler'ın ön planda olmadığı bir hikayeyle karşılaşacağız. Buradaki olayımız yeni doğan ay ve onun gücünü kullanmak olacak. Elbette ki çok yüksek bir güç potansiyeli olduğundan ötürü burada Fatui de yer alıyor. Bu güç göksel ilkelere karşı gelmemize yarayacak potansiyeli bizlere vereceği için hikaye içerisinde mutlaka Celestia ile alakalı gelişmeler olacaktır. Celestia'nın uyandığını görebiliriz kısacası, evet. En büyük merakım ise ilk meleğe dair, çünkü kendisi Teyvat üstündeki kurtuluş anahtarlarından birisiydi. Voyager ile olan aşkı Khaenri'ah'da ışık tutabilir. Yani hikayenin genelinde hem Celestia hem de Khaenri'ah hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Umudum Natlan gibi savaş diye gidip alakasız dans, hayvan besleme, çiçek böcek toplama gibi şeylerle uğraşmayacağımız bir hikayenin gelmesi yönünde. Hikayenin final bölümüne girdiğimizi hissedeceğiz ve ben sizlere her detayı teorilerimle beraber anlatıyor olacağım. Bir sonraki hikaye videosunda görüşmek üzere. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.